Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kara Şimşek o. Yani şu an artık sanırım yüzde yetmiş, yüzde seksen gidecek gibi görünüyor yarın. Eğer ki bir aksilik çıkmazsa yarın Kara Şimşek'in gidiş günü. Kim? Tamam Bekir, konuş lazım Bekir. Gelin bakalım benim aslanlarım. Gelin babasının gülleri. Benim aslanlarım bunlar işte. Uçan bölüm. Daha var içeride de. Bazıları tabii ki. Dur bakalım, beğendiğim kuşları çıkaracağım şimdi. Zil de çaldı. Bu kimdir? Emir mi acaba? Bunlar benim kalacak aslanlar. Bunlar aslanlar. Bunlar kümesimde kalacak kuşlar. Yani bölüğün burada kalacak kuşlar. Beyazlar tabii de beyazlar da kalacak ama ben de kalacak kuşlar bunlar arkadaşlar. Büyük kümeste kalacak kuşlar bunlar. Bu arada Arans, Arans diyor Mülümans. O benim arkadaşını yakaladığım Mülümans. Bak kuyruğu muyruğu gelmeye başladı. Tam beyaz değil ama daha genç bir kuş. Yani eke bir kuş değil yani. Yaşlı bir kuş değil. Şey yaptım arkadaşlar. Onu söylemedim size. Onu öbür mülümanstan ayırdım. Baktım kalemlim kızgın. E, kalemlimle mülümansı çitettim böyle. Baktım kızgın yumurtlamaya müsait. Hemen onları böyle çitettim. Dedim bari bu hemen yumurtası mülümansla birleşmesi de güzel olur. İkisinin birleşmesi iyi yavrular ortaya çıkar. Yani kalemli de alabilir, kalemli de atabilir, mülümans da atabilir. İkisi de olabilir. Şimdi küçük eniştenin altından da Allah'ın izniyle Macarlarımız çıkacak. Yani yüzde doksan bir kırmızı nakışlı, bir de Macar atar. Ufak böyle küçük kırmızı nakışlı atar. Yani posta tarzı kısa gagalı böyle kırmızı nakışlar atar. Değişik bir şey olur. Bak aranslarımı görüyor musun? Aranslarım yerinde durmuyor bak. O yavruları görüyor musun? Maşallah. Aranslarım yavrular artık kanatlarını dizmeye başladılar. Fazla sürmez. En kısa sürede onların da antrenmanlarına başlayacağım. Dışarıdan bıraka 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 onları da adam etmeye başlayacağım artık. Aranslar artık yavaş yavaş kümeste rahatlamaya başladı mı? Kümeste fazla kalabalık olmadığı zaman ne olacak? Otomatikmen onlar da artık bölükle beraber uçmaya başlayacaklar. Bak. <clears throat> Bu eşek yerinde duruyor. Bak aransları görüyor musunuz? Her üçü de öyle. Aransların her üçü de çok hareketli. Yani şu kadar söyleyeyim sizlere, şu kadar söyleyeyim sizlere. Aranslar kanatlarını tam dizdiği dakika, tam dizdiği dakika şahane ötesi olacaklar. Görüyor musun? Kendini yakalattırmıyor. Bak bak bak. Gel. Küçük eniştenin büyütmüş olduğu yavruyu alacağım da. Gelsin bakalım. Anında konacağım üzerine. Şimdi ben bu mülümansı da bıraktım. Bu mülümans da yavaş yavaş eşeklik yapmaya başlıyor arkadaşlar. Hoppala. Bu bizim küçük eniştenin büyütmüş olduğu yavru arkadaşlar. Gerçekten mülümans, e, aransların altından böyle bir yavru çıkması çok şahane bir şey. Şuraya bak. Büyük ihtimalle erkek görüyorum ben onu. Bunu erkek olarak görüyorum. Zaten son ikiye kalmış. Son iki T L'ye kalmış. Öbür küçük yavru şu. Bak onu da yakalayayım, onu da sizlere göstereyim de. Gel. Gel. Bir yanaşsın. Şimdi alırım da hırpalamak istemiyorum yavru. Biraz kendinde hırpalamak istemiyorum. Yanaşsın, alacağım onu. Hem kaçak yakalamaya çalıştığınızda bu taktikleri kullanıp kuşu da yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir alayım onu. Hareketli bir aras. Hoppala. Hop, hop, hop. Elimden geldiğince nazik davranmaya çalışıyorum. Bu da son yavru aransların. Çok güzel bir yavru maşallah. Bölükte de şu an uçuruyorum ben bu yavruyu. Daha yeni e, kanat teleklerini atmaya başlayacak. Yani daha bu yavru baya var yani. Üst tüylerini, kanat üst tüylerini falan düzeltmeye başladı. Göğüs altlarını falan düzeltmeye başladı. Daha kuyruk ve e, kanatlar başlamadı. Onu da başladığını çok güzel bir yavru olacak. İlk aransı size göstereyim. Bak ilk arans şurada eşek. O benim aranslarımın ilk yavrusu. Gel. Bak bir çöksün onu alayım. Aranslarımın ilk yavrusu arkadaşlar. Bak bu aranslarımın ilk yavrusu. Kim o giden? Beyaz mıydı? Neyse. Mesela bu aransta sokum mokum yok arkadaşlar. Kuyruk tamamen full beyaz. Bu kanadını artık tamamen dizdi arkadaşlar. Artık ekeleşmeye başlıyor. Ben onu dişi görüyorum ama yanıltabilir bizi. Babayı çok anımsatıyor. Zaten aransların içinde en çok babasına benzeyen bu. Hemen hemen babasının ikizi diyebilirim bunu. Gerçekten babasının ikizi diyebilirim.
Yavaş gençler, yavaş. Bu şimdi arkadaşlar asıl konumuza ufaktan ufaktan geçeceğim artık. Çok güzel bir teklif var. Çok güzel bir teklif var bize. Ama biraz tereddütlü. Ona geçmeden önce şu beş T L'ye almış olduğum kuşu da sizlere göstermek istedim. Ayrıyetten teklif zaten bu kuşa arkadaşlar. Şöyle Onur biraz ufak bir çektin mi?
Çektim.
Tamam, ufak böyle bir ikimizi böyle çek bakalım. Çok güzel bir teklif var arkadaşlar. Şu an bu kuşa iki bin beş yüz üç bin lira para veren var. Çok güzel bir teklif. Ama bu kuşu veremem. Çünkü verirsem bir daha bu kuştan alamam. Cidden alamam. Alabilsem dahi bulamam. Onu da söyleyeyim. Şimdi benim buna bir kere bir dişi bulmam lazım. Bu teklif güzel bir teklif aslında. üç bin lira. Güzel bir teklif. Ama bu kuş eder mi? Benim gözümde etmez. Bak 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 birbirlerine girdiler bak. Benim gözümde etmez. Eşek sıpaları. Bak. Bunu gel, onu gel. Sezginlerin babası ve e, alaca arkadaşlar. Kırmızı alaca. Gümüş kuyruk yani beyaz kuyruk. Çok sert bir şekilde kavga ediyorlar. Yalnız ben bu kavganın arasına gireceğim ve ikisini de ayıracağım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir teklif. Yani benim yerimden yüzde doksan başkası olsa, yüzde doksan başkası olsa bu kuşu verirdi. Ama ben bu fırsatı değerlendireceğim. Yaşarsa, herhangi bir hastalık falan bir şey olmazsa ben bu kuşu değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum etrafa, bu kuşun aynısından bak şu kafayı yakalayamayız. Bu kuştan bulabiliriz. Ama bu kafayı yakalayamayız bak. Bu burnu, bu kafayı yakalayamayız arkadaşlar. Cidden yakalamayız. Kafa yapısı çok iyi. Boyun, fizik, boy güzel. Daha önce biliyorsunuz bizde bir tane şarabi vardı. Şarabi vardı. Maalesef ki o kuş öldü. Çok da güzel bir kuştu. Gel. Çok da güzel bir kuştu. Nasip olmadı. Öldü.
Bak arans, arans diyorum, mülümans bu. Benim arkadaşın yakalamış olduğu mülümans. Bu da çok güzel. Bir gelsin, onu da detaylı sizlere göstereceğim de. Yanaşırsa yanaşacak zaten. Biraz aç gözlü, yemek yemek konusunda biraz şeydir. Hassastır. Gel. Yanaşırsa onu yakalayacağım. Geçen gün Hatay'dan bir arkadaş geldi öyle. Postalarıma falan baktı. Daha kümesin kapısını açmadan direkt sabuni dedi. O kuşu nereden buldun dedi. Ki Hatay bölgesinde biliyorsunuz ki bu kuşlar gerçekten meşhurlar. Postalar olsun, filolar olsun. Ee, oradaki arkadaşlarımız, oradaki kuşçu arkadaşlarımız gerçekten bu işe çok büyük paralar da veriyorlar. Ee, dedi ki sen dedi bu sabuniyi nereden buldun? Dedim oğlum durum böyle böyle ya, kaçak yakaladım onu. O kuşu sakın dedi kaybetme, o kuştan yavru al. O, o, o tarz bir kuş bulmak çok zor dedi. Piyasada bulamazsın bu tarz sabunileri. Zaten bizim bir tane dişimiz de var sabunilerden. Nerede o dişi? Eşek. Ha orada bak. Onu. Şu dişiyi de bir çeksene bak, o sabuni dişi. Bak. O da çok güzel bir dişi. Ben onu çite attım ama yavru alamadım. Yavru alamadım arkadaşlar. Boş yumurtaya da oturdu. Ben o dişinin kısır olduğunu düşünüyorum. Tabii kısır olmazsa bizim işimize yarar. Ama kısırsa da yapacak bir şey yok. Gel. Aslanı göstereceğim de. O mülümansı gösterecektim ama mülümans yanaşmadı bize. Onu son gösterip videoyu artık yavaştan yavaştan sonlandıracağım. Gelsin bakayım. Bak harekete bak arkadaşlar, bak bak. Hop dedim, aldım. Bak şu kuşu da bir detaylı sizlere göstermem lazım. Gerçekten çok güzel bir mülümans. Kuyruk beyaz olsaydı, beyaz olsaydı kafa yapısı, göz yapısı, burun yapısı gerçekten çok güzel. Ama bu kuş beyazlar mı? İlerleyen senelerde yüzde doksan beyazlar. Bak mesela şu erkeğim, şu erkeği ilk getirdiğimde, ilk getirdiğimde şu erkeği, bu erkekte zerre beyazlık yoktu ki bu erkek çok güzel bir mülümans. Gerçekten çok, yani mülümansta fizik olarak çok iyi bir mülümans. Şu an bu sene baktığımda kanatlar beyazlamaya başladı. Bak görüyor musunuz? Yavaş yavaş bu kuş beyazlamaya başlıyor. Kuyruklar da beyaz atabilir. Şimdi ben bunu çite attım zaten. Bu kuşun bir kafa yapısına bak. Bak gel bakalım. Göz yapısı, kafa yapısına baksana. Maşallah.
Onu aldım, kalemliğe vurdum. Şöyle bir kalemlimiz var. Büyük ihtimalle altlarından hem kalemli hem de mülümans çekeceğim. Zaten niyetim de ondan yana. Şöyle de bir kalemlim var. Ufak kuyrukta bir tek e, karalığı var ama bir şey olmaz. Bu onu bozmaz. Yani bu onu bozmaz. Altından çıkacak yavrulara bakarım ben. Allah'ın izniyle de altından güzel yavrular çıkacak. Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu artık toparlayıp bitirmeye başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Şöyle kuşlarımızı toplayacağım ve sizlerden müsaade isteyeceğim artık. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.